İlhanköy'deyiz. Marmara Adası ve Paşalimanı Adası'nın tam karşısında. Şurası Paşalimanı Adası. Çok güzel bir manzara. Çok hoşuma gitti. O kadar temiz ve düzenli bir köy ki. Harika bir limanı var. Ya buralarda yaşayan insanlar zeytin kadar uzun ömürlü olduğunu düşünüyorum. Yani bu bölgede yaşayan insanların sağlıklı ve uzun ömürlü olduğunu düşünüyorum. Burada bir kahve molası vereceğiz. Denizi çok seven bir insanlar olarak yani bu Kapıdağ Yarımadası turu bize çok iyi geldi. Kesinlikle bir kere bu turu yapmanızı tavsiye ederim. Hayatınızda en az bir kere Kapıdağ Yarımadası'nı tamamen gezmenizi tavsiye ederim. Nasıl ama? Çok güzel değil mi?